Miray Yayınları, TYT Kimya Soru Bankası, Kozmetik Ürünler Test 7 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda saç boyası saçın rengini değiştirmek için kullanılan kozmetik bir üründür. Saç rengini değiştirmek isteyen Sema Hanım kuaföre gidip beğendiği saç renginin uygulamasını ister. Değişiklikleri seven ve saç boyasını işlemini çok tekrarlayan Sema Hanım'ın bu durumun sonucu olarak gibi durumlardan hangileriyle karşılaşması beklenmez. Bu durumun sonucu olarak beklenmez diyor arkadaşlar. Saç tellerinin sayısında artma, kozmetik ürünlerin kullanımı saç dökülmesine neden oluyor maalesef. Saç tellerinin sayısında artma durumu beklenmez. Kullanılan kimyasallardan dolayı saç derisinde kızarıklık, kaşıntı, kullanılan kimyasallar saç derisinde kızarıklık ve kaşıntıya neden olur. Saçın tellerinin yıpranmasına neden olur. Beklenmez dediği için doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuzda parfümler ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Yapılarındaki esanslar doğal veya sentetik olabilirler. Yapay olarak da üretilen esanslar mevcuttur. Temel maddesi alkoldür. Bu esansların alkol içerisinde çözülmesiyle elde edilirler. Kullanımında bulantı, baş ağrısı, cilde tahrişe neden olan kimyasallar da yer alabilir. Yani alerjilere falan neden olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda kozmetik ürünlerde bulunan bazı katkı maddeleri aşağıda verilmiştir. Renklendirici renk verirler, koruyucular mikroorganizma oluşumunu önlerler, parfümler koku vericidir. Bu maddelerin oluşturabileceği zararlarla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Renklendiricilerde bulunan ağır metaller, civa, bakır, kadmiyum, kurşun gibi böbreklerde ve sinir sistemlerinde soruna yol açabilir. Kurşun, kadmiyum özellikle ağır metaller, civa. Bunlar sinir sisteminde, böbreklerde sıkıntılara neden olabiliyor arkadaşlar. Koruyucu maddelerden parabenler ve formaldehit cilde alerjik etki yapabilir. Alerji etkisi mevcuttur bunların. Parfümler solunum rahatsızlığına neden olabilirler. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda İnsan vücudunun temizlenmesi, dış görünüşünün daha güzel hale getirilmesi, bakımı korunması ve daha güzel kokması için kullanılan ürünlerin genel adı kozmetiktir. Kozmetik malzemelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doğru olan ifadeyi arıyoruz. Merhem ve nemlendirici kozmetik üründür. Merhem nemlendirici kozmetik ürün değildir arkadaşlar. İnsan vücudunun temizlenmesi, dış görünüşünün daha güzel hale getirilmesi, bakım korunması, daha güzel kokması için kullanılan ürünlerin genel adı kozmetik. Bunlar ilaç sanayine giriyor. Ruj ve jöle en sık kullanılan örnek, ruj ve jöle en sık kullanılanlara örnek olarak verilebilir. Zararsız ifadesi yanlıştır. Bu kimyasalların biraz önceki sorularda da okuduğumuz gibi alerjik etkileri, cilde döküntü, kaşıntı gibi sıkıntılara neden olabilmekte arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız 2, B şıkkıdır.
Beşinci sorumuzda aşağıdaki verilen ürünlerden hangisi kozmetik ürün değildir? Fondöten, oje, güneş yağı ve nemlendiriciler kozmetik ürünken D şıkkındaki zeytinyağı kozmetik bir ürün değildir arkadaşlar. Altıncı soruda yukarıdaki kozmetik ürünler ve karşılarındaki yan etkilerden hangisi doğru verilmiştir? Hangileri? Saç boyası ağartıcı olarak kullanılan hidrojen peroksit saç dökülmesine neden olabilir. Jöle saç diplerinde tahrişe neden olabilir. Kalıcı dövme, dövmenin uygulanmasında kullanılan iğne bazı hastalıkların bulaşmasına neden olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci soruda yukarıdaki verilen kozmetiklerin ve kullanım amaçlarının eşleştirilmesinde hangileri doğrudur? Jöle saça şekil vermek amacıyla kullanılır. Saç boyası saç rengini değiştirmek amacıyla kullanılır. Parfümler ise hoş ve güzel koku vermek amacıyla kullanılır. 8. sorumuzda saç jöleleri tek başına saç dökülmesine yol açmasa da saçın dökülmesinde kolaylaştırıcı rol oynar. Saç derisinde biriken kir ve yağlar saç jölesiyle birlikte saç köklerinde birikerek kan dolaşımını ve saçın beslenmesini engellerler. Buna göre saç jölesi ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Saçın şekillendirilmesi için uygulanan kozmetik bir üründür. Doğrudur. Sağlık sorunlarına neden olmaz ifadesi yanlış oldu. Şurada zaten bunu izah ediyor. Sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Tahrişe neden olabilir ifadesi doğrudur. Saç diplerinde birikerek saçın beslenmesini engeller ifadesi doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız 5 oluyor. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.